Bu adres. Nasıl bulamadın? Bilmediğinin adresini bulmuyorsun oğlum. Sor hemşerisine söylesin.
Ali Bey, bu adam gibi adamlar bulunmak istemezlerse bulunmazlar.
Sefocuğum, bu adam gibi adamlar da bulmak isterlerse bulurlar.
Acele etmeyelim diye dedim. Ağır adam.
Ağır adammış. Evvel zaman içinde. Bana masal okuma Sefo. Bir tane ihtiyarı tutup yakasından getireceksin lan. Bul onu.
Emredersiniz.
Karşı sokağa park etseydin. Zahmet olmuş.
O gülüşü biliyorum ben. Nereye?
Bir vurgun daha yapmaya.
Mert kapamış dosyayı. Niye söylemedin?
Şşş. Etrafına bir bak. Ne görüyorsun?
Hiçbir şey.
Heh. İşte bu yüzden bana ihtiyacın var. Senin bir şey görmediğin yerde ben her şeyi görüyorum.
Senin bana niye ihtiyacın var? Ortak.
Fikirleri açığım.
Senin bu her şeyi gördüğün yerde ben bir engel görüyorum.
Dur bir tahmin edeyim. Ezel. Ne istiyorsun oğlum adamdan? Bak yetim çocukmuş bir de.
Baktım zaten öyleymiş. Kimsesi yok. Hani yarın bir gün başına bir şey gelse Allah muhafaza, bunun varisi de yoktur. Koskoca oteli tek başına idare etmeye zorlanırsın.
Sen ne zamandan beri böyle ileri görüşlü oldun Ali?
Ezelden beri.
Haytan çomağa hazırlan.
Aa, olmuyor ama Ali. Gülümse biraz. Bak, adam zekana katkıda bulunmuş.
Yuttular bunlar Zoka'yı. Baksana nasıl da sevindiler geldin diye.
Onlar bana sevinmiyorlar Şebnem. Beni harcayacaklar diye seviniyorlar. Ama önce birbirlerini harcayacaklar.
Hoş geldin ortak.
Hoş bulduk, ne haber?
İyidir. Ali ilk defa gördü. Dili tutuldu. Yer harika.
Gel bak sana neler planladığımı anlatayım. Ha Kamil. Ali Bey arabadan biraz viski ikram eder misin? Manzaraya karşı keyif yapsın.
Bakınca buraya aklıma ne planlar geliyor bir bilsen.
İnanırım. Önce ne yapmak gerek ama Cengiz biliyor musun? Yepyeni bir kadro oluşturacağız. Sen şu aşağı taraflara baksana. Ha?
Afiyet olsun.
Esas mevzu onlar.
Bayıldım ya.
<laughs> Biz onlara yakacağız diyorsun.
Akşam devam edelim mi?
Bir yere mi yetişiyorsun?
Hep iş hep iş olmaz. Biraz da keyif, öyle değil mi? Hadi. Çok içtiysen ben kullanayım.
Ne dedim buna? Nasıl da mutlu.
Mutlu değil mi? Ancak sevdiği kadını aldatan bir adam o kadar mutlu olabilir. Alo? Eyşan? Yo öylesine. Yok canım, niye iş olsun? Özledim, aradım. Ne yapıyordun?
Hiç, bir akrabamı ziyarete gittim.
Akşam benimle bir kahve içer misin? Biraz otelden laflarız.
Bak demiştim işte, iş için aramışsın.
İş bahanesi aslında. Ne diyorsun?
Çok iyi olurdu ama öncesinde Can'ı bir yere götürmem gerek.
Nereye?
Ya Can böyle maketlere meraklı ya. Şey diyordum, ahşap dersi alsa, ahşaptan bir şeyler yapmayı öğrense.
Kimden?
Bir arkadaşımızın babasından. Şey işte, Meliha teyzenin eşinden. O çok ustadır böyle şeylerde. Ezel?
Ha iyi olur tabii Can için.
Ona bir gideceğim. Belki dönüşte.
Tamam, haberleşelim. Eyşan,
Efendim?
ben seni götüreyim ister misin?
Beni mi arıyordun?
8'de buluşmayacak mıydık biz?
Sen beni özlüyorsun. Ben seni özleyemez miyim?
Sen nereden öğrendin benim burada olacağımı?
Ben Cengiz Atay'ım. Her şeyi bilirim. O yüzden bayılmıyor musun bana ha?
Evet, o yüzden bayılıyorum. Gazino falan kapatırlar benim bildiğim. Sen spor salonunu kapattın benim için.
Göz önünde bir adamım ben. Burada ne yaptığımızı kimsenin bilmemesi gerekiyor.
Ya. Ne yapıyoruz ki sahi biz?
Hiç. Koşuyoruz. Sadece koşuyoruz. Yarışalım mı? Ha?